Mesela ef'al kalıbında değerli arkadaşlar sebep. Sebebin çoğulu ef'al kalıbında gelir. Esbab, sebepler demektir. Sonra rükn, esas demektir, temel. Rükünler anlamında erkan. Erkan, esbab, erkan. Daha sonra fikr. Fikirler, efkar. Efkar, fikirler olmuş olur arkadaşlar. Cism. Cisim, beden manasında. Onun da çoğulu ecsam olarak gelmiş oluyor. Ecsam. Yani cisimler demek. Sonra vehim. Vehim. O da evham olarak geliyor arkadaşlar. Vehimler. Vehim, evham. Sonra vasıf, evsaf, vasıflar. Evsaf, vasıflar. Evet. Ef'al kalıbının da Cem'u'l-kıllet kalıbının da özelliği değerli arkadaşlar, sülasi mücerretleri 3 harften oluşan mastarların çoğul kalıbıymış. Bakın dikkat ederseniz sebep 3 harften oluşuyor. Esbab, rükün, erkan 3 harften oluşuyor. Fikir 3 harften oluşuyor. Efkar, fikirler. Cisim 3 harften oluşuyor. Ecsam çoğulu. Vehim yine 3 harften oluşuyor. Evham, vasıf yine 3 harften oluşuyor. Evsaf şeklinde çoğulu gelmiş oluyor arkadaşlar.